Arkadaşlar merhaba, Mustafa ben. Ee, Ankara'ya doğru yaklaştım. Antalya'dan ayrılalı üç yüz yirmi kilometre olmuş. Bu Konya'nın Yunak ilçesi var. Ee, gerimde kaldı. Yunak önlerinden dört beş kilometre kadar önünden e, açıktan devam edip kuzeye doğru gidiyoruz. Şu anda pusula da gösteriyor. Kuzey doğuymuş rotamız. Ee, ortalama süratim yüz on, yani yüz doksan yüz on arası bir e, bant arasında gittim geldim. Ortalama e, bilgisayar ya da alet şeyin, arabanın şeyi, e, her neyse adı, sayacı yöneticisi e, seksen beş kilometre saat hız veriyor. Antalya'dan çıktığımda ortalamam e, yakıt tüketim altı onda birdi. Bakın e, stabil sürüşün e, tabii biraz arabanın yükünün az olmasının etkisi şu anda beş onda yedi litreye düştü yüz kilometre için. Muhtemelen Polatlı'ya kadar e, bir beş onda altı, beş onda beşte olur diye düşünüyorum. E, bugün o Ankara'ya girişteki B P'de yaptığım yakıt alışverişini yapmayacağım. E, ayın yirmi sekizinden sonra yapacağım. Bir dahaki aya yansısın ödemesi diye. Yani Nisan'a yansısın ödemesi diye. O, o sebepten zaten bugün Opet'ten aldım. Ee, gayet hoş bir seyahat arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Çevre güzel, hava güzel. Sürücü için bence ideal. Harici sıcaklık on yedi derece. Motorun çalışması için, verimli olması için güzel. Ee, devam ediyoruz yolculuğa. Ne diyeyim? İşte biliyorsunuz annemi kaybettim. Annesizlik zor bir şey. Yaşınız altmış da olsa, yetmiş de olsa. Yani tabii ihtiyaçlar değişiyor ama yine de hani böyle size çare üretemese de, bazen çok saçma şeyler söylese de, telefonla arayacağınız, yanınıza, yanına gittiğinizde sizi kucaklayacak, öpecek bir anne olması güzel bir şey arkadaşlar. Babanın yeri başka, annenin yeri başka. Babam da garibim de şaşkın vaziyette. Adam bin dokuz yüz elli yedi elli sekizden beri hiç ayrılmamış karısından. Şimdi son üç dört ay, üç aydır aşağı yukarı onsuz devam ediyor hayat. O da bunalımda. Hissediyorum ben onu. Aa, televizyonda bu depremzedeleri gördüğü zaman sürekli ağlıyor. Telefonda öyle konuşuyoruz. Dayanamıyorum diyor. Tabii evde yalnızlık da kötü. Eve kamera sistemi kurdum. Oradan seyrediyorum babam bazen. Şakalaşıyoruz falan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ankara'da yeniden yakıt alırken aa, bir video daha yaparım. Fikir sahibi oluruz. Bakın beş onda yedi litre biraz önce kaç hatırlamıyorum. beş onda yedi inşallah düşüreceğiz daha. Kendinize iyi bakın.